İYİ Parti'nin gazi unvanı alamayan polis ve askerlerin yaşadığı sorunların araştırılması önergesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerinin oylarıyla reddedildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda İYİ Parti'nin gazi unvanı alamayan polis ve askerlerin yaşadığı sorunların araştırılması amacıyla daha önce verdiği önergenin öne alınması önerisi görüşüldü.
Şimdi önerinin gerekçesini açıklamak üzere İYİ Parti grubu adına Mersin Milletvekili Sayın Burhanettin Kocamaz'a söz veriyorum.
Önergenin gerekçesini açıklayan İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, on beş Temmuz darbe girişimi sırasında yaralananlara, yaralanma derecesine bakılmaksızın altı yüz seksen dört sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında gazilik unvanı verildiğini, ancak terörle mücadelede yaralanan polis ve askerlerin bu kanun hükmünde kararnameden yararlanamadığını, bu ayrımdan derhal vazgeçilmesi gerektiğini söyledi.
on beş Temmuz darbe girişimi sırasında yaralananlara yaralanma derecelerine bakılmaksızın altı yüz seksen dört sayılı kanun hükmünde kararname kapsamında gazilik unvanı verilmiştir. Ancak terörle mücadelede yaralanan polis ve askerlerimiz bu kanun hükmünde kararnameden maalesef yararlanamamaktadır. Gazilerimiz arasında ayrım yapılması kabul edilebilir bir durum değildir. Bu ayrımdan derhal vazgeçilmelidir.
Malul sayılmayan polis ve askerlerin arasında terör olaylarının neden olduğu yaralanma ve travmalara bağlı olarak sağlık sorunları ve psikolojik sorunlar yaşayan çok sayıda polis ve askerin bulunduğunu söyleyen milletvekili Kocamaz, ancak yaşadıkları bu tür sağlık sorunlarına rağmen sayıları yirmi bini bulan polis ve askerlerin resmi olarak gazi sayılmadığını vurguladı ve polis ve askerlerin kendilerine gazilik hakkı verilmesini ve şeref aylığı bağlanmasını talep ettiklerini dile getirdi.
Terörle mücadele harekatı sırasında vücutlarının çeşitli yerlerinden yaralanmalarına rağmen yirmi bin polis ve askerimize bugüne kadar ne yazık ki gazilik hakkı verilmemiştir. Terörle mücadelede yaralanıp maluliyet oranı yüzde kırkın altında olduğu için gazi unvanı alamayan polis ve askerlerimiz aynı çatışmada yaralanan arkadaşları gibi gazi unvanı almak istemektedirler. Bu gazilerimiz yasal olarak malul gazi kabul edilmedikleri için sosyal hak ve yardımlardan da yararlanamıyorlar. Bu polis ve askerlerimiz kendilerine gazilik hakkı verilmesini ve şeref aylığı bağlanmasını talep etmektedirler.
Hükümete buradan sesleniyoruz diyen İYİ Parti Mersin Milletvekili Burhanettin Kocamaz, malul sayılmayan yirmi bin polis ve askerimize daha fazla geç kalmadan hak ettikleri gazilik unvanını verin ve şeref aylığı bağlayarak bu yiğitlerle helalleşin. Aksi takdirde bu vebalden kurtulamazsınız dedi.
Hükümete buradan sesleniyoruz. Malul sayılmayan yirmi bin polis ve askerimize daha fazla geç kalmadan hak ettikleri gazilik unvanını verin ve şeref aylığı bağlayarak bu yiğitlerle helalleşin. Aksi takdirde bu vebalden kurtulamazsınız.
İYİ Parti'nin önerisi Genel Kurul'da AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partili milletvekillerinin oylarıyla reddedildi.